Sarışın için. Heh, geldi bir.
İstek atayım dedim ya.
Evet. Buraya gelen e, bırakmıyor. Buraya gelen bağımlılık yapıyor arkadaşlar.
Hayır, ben bir sen açık vardın, sana attım o yüzden.
İğrençsin ama yani. Bu nasıl açık sözlülük böyle ya? Bir sen vardın, başka seçeneğim yoktu gibi.
Ne? Evet, bir sen vardın, sana istek attım.
Hayatım ben senin için seçenek değilim. Duydun mu?
Ne diyorsun sen?
Ben senin ben senin için bir lütufum. Duydun mu?
Sen ne diyorsun?
Bir bölümde senin şey galada taklidini yapıyorum ya böyle.
Çok iyi.
Peki e, senin
Ben böyle yapıyorum, arkadan Bilek böyle yapıyor.
ama çok çok iyi yapıyorsun sen o işleri. Peki bir bölümde de sen şaka yapmıştın ya C- Cansel sen. Sonra ben seni içeri öldürmeye gelmiştim.
Ve sen diyorsun ya, olsun be, böyle be biliyorsunuz zaten şey mi sanki?
Ama ama öyle öyle değil miymiş Tuğçe? Burası öyle bir yer değil miymiş?
Yani neyse, çok fazla konuşmuyorum ama.
Tır tır tır. <laughs>
Yani şöyle yani nasıl diyeyim kanka, ne derler böyle şeyin içinden böyle tereyağdan çıkmış gibiyim ben yani, böyle nasıl diyeyim, böyle kıldan. Ne derler o deyimini unuttum.
Tereyağdan kıl çeker gibi.
Değil aslında böyle hani
Sen direkt o kılsın sen.
böyle hiç yara almadan böyle kendini alır ya, yara aslında almıştır, çok yara almıştır ama
Şu şekil mi?
attırmıştır kendine.
Şakasız. Hadi bakalım. Canin. Evet arkadaşlar. Bugün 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 haddin, haddinden fazla yayın yaptım.
Bu bile yeniyor.
Ama e, tempomuz çok düşük yani arkadaşlar. Bir ufak çıtlatayım ben size. Çağrı ne yapıyormuş bu arada?
Dövme yaptırıyormuş.
Konuşamadım mı? Öyle değil. Or
Yo, konuştuk kanka, ben de onun şey ne dedi? Daisy teşekkür ederim aşkım. Çok güzelsin.
Tuğçe sende dövme var mı? Sende dövme var mı?
Var kanka ama yok gibi bir şey yani, yaptıracağım ben de.
Harbi mi? Ben de yaptırsam mı diyorum da bir yandan da diyorum ki herkes de var abi ya. Sen özel ol.
Öyle bir şey değil ama görmediğim bir yere ben ayak ayağımın arkasına yaptıracağım, şurama bak.
Göster bakayım. Ha mesela. Mesela.
Çok güzel. Oraya yaptıracağım. Ve güzel durur yani.
Sırası falan. Şöyle kulak arkası böyle.
Maybe.
Belki. Onlar da hoş duruyor.
Kanka biraz ama ya.
Ne?
Apaçı geliyor bana. Geçti o yaş. Kulak arkası geçti ya sanki.
Kaç mı?
Geçmedi mi?
Bilmiyorum.
Sarışın için dünyayı, esmer için sarışını yakıyorum arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Hediyeleri yapıştıralım. Paşam uykun mu geldi senin? Kıyamam.
Evet benim ben böyle çok mıymıyım bu aralar ya.
Kaçta yatıyorsun?
İnanılmaz ya.
Kaçta yatıyorsun normalde?
beşte yatıyorum, on ikide uyanıyorum, üçte uyanıyorum, altıda uy- uyuyorum, on birde uyanıyorum.
Aa.
Çok saçma.
Peki şey bu diş, dişle ilgili bir sıkıntı, yani dişim mi uyutmadı da yoksa genel olarak uyku problemi mi var?
Dünya saçması. Genel olarak
Hmm.
böyle uyku düzensizliğim var.
Geçer ya onu şey dengelersin de dengelesen ne olacak sen kızım senin
Biraz yaz gelsin de kanka spora falan tekrardan spora biraz odaklanmak istiyorum. Bayağı iyiydim ben bir ara. Sonra şu an rezalet, rezaletim.
seni durdurmasak durdurmasak ha babam yiyen bir kızsın sen nasıl?
Hatice'm teşekkür ederim. Ve herkes bana şey diyor bu arada. İşte bu kadar yiyorsun nasıl kilo almıyorsun? Arkadaşlar ben şu anki izlediğiniz bölümlerde çok şişmanım. altmış iki kiloyum. Fark etmiyor musunuz?
Şu an kaç?
Fışkırıyor her yerimden.
Ama iyi.
Şişmanım ve giz- gizleniyorum hep bir yerlerde.
Bence bence daha iyiydi o halin.
Stop.
Yemin ediyorum bak şaka, şaka söylemiyorum. Bence daha canlı duruyordun, daha dolu duruyordun. Şu an böyle biraz ruhsuzsun.
Saçmalama istersen. Şu anda altmış kiloyum bu arada.
Acaba ışıkla mı alakalı?
Hayır, altmış kiloyum şu anda.
Hı. Ödem atmışsın o zaman.
Mesela bir ara eee, s- hatırlıyor musun benim eee, pembe crop giymiştim Blank.
Evet.
Saçlarımı böyle yapmıştım, hatırlıyor musun o bölümü? Bak o bölümde ben elli sekiz kiloyum mesela.
Bak öyle.
Öyle olmak istiyorum ben. O, o zamanlarda zayıfım.
Ben de halamın bıyığı olsa ki ama onun işte istek, talep, arz, para çok emel eğrisi diye bir şey var biliyorsun. Sen şimdi bunun için uğraşıyor musun?
Arkadaşlar siz kanka bu arada ben yetmiş iki kilolardan döndüm.
Diyet yapıyor musun?
Ben istediğim zaman zayıflayabilirim.
Ha ben senin şu eski
Ben vücudum, vücudumu çok iyi tanıyorum bu arada. Hani direkt mesela üç dört gün falan kendi isteğimce besleneyim iki kilo veririm. O yüzden sıkıntı yok yani. Şu an altmış kilo.
Ya ama peki bunu bilerek rahat takıldığın için kilo almıyor musun şu an? Atıyorum nasıl olsa ben zaten
Sana mesela bir haftadır düzenli güzel besleniyordum. elli dokuz kiloya düşmüştüm. Şimdi üç gündür her şeyi yiyorum. Tekrar altmış olmuş mesela. iki üç gün daha kendimi stabile sokacağım. elli dokuza düşeceğim. Öyle öyle. Kanka kendimi dengeliyorum ben. İşte insanın kendini bilmesi gerekiyor. Gerçekten vücudunu çözmesi lazım.
Kısmetse olur evinde kendini bilmeyen çok insan var ama. Damn! Ocean!
Abla!
Abla.
Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Buse kaç kilo diyorlar. Ben bilmiyorum Buse'nin kilosunu arkadaşlar.
Buse nerede? Dur bakayım yazayım ona ya. Dörtlü yapalım.
Dörtlü. Tusu bir tusu bir.
Black.
Teşekkürler. Şu bir
Black beni Black beni nasıl yenebiliyor?
güzelim şu esnerken ağzını kameradan uzak tut, olur mu?
Nasıl?
Tamam mı? Tamam mı güzelim? Heh, aynen öyle yap. Aferin sana. Ben geliyorum.
Bak.
Su, dol- su dolduracağım kendime.
Nasıl?
Güzel güzel kanal tedavin gözüküyor.
Yazdım Buse'ye arkadaşlar. Merak etmeyin.
Tuşa bak, bu da benim detoks suyum. Kendim yaptım. Maydanoz, limon, maydanoz, limon, salatalık ve zencefil.
Maydanoz mu? Bak. Aferin sana.
Zencefil.
Kanka onu ben e, yazın işte yirmi gün boyunca falan aç karna bunu içiyordum.
Çok sağlıklı bir şey.
Bu arada arkadaşlar idrar yoluna, e, kadın hastalıklarına müthiş yani, yani maydanoz. Bana güvenin. Ben sistrit falan oldum hatta gelmediğim, yarışmaya gelmediğim dönem iki, iki gün gelmedim ya, hastaydım.
Hı hı.
Mikrop kapmıştım.
Biliyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum. Söylemiştim. O ara detoks mu yaptın? Bundan mı yaptın?
Maydanoz.
Limon çok fazla olmuş. Evet. Limonu çok koymuşuz abi. Zencefil de acayip yakıyor.
Arkadaşlar etkinliklere e, ben zaten sayfamda paylaşıyorum bütün etkinlikleri, yapacağımız etkinlikleri. Diğer arkadaşlarım da aynı şekilde. Tarifi şu. Bende şey var, mix, mikser var ama şey mikseri var, ne derler ona, bu shake shake yapılan mikserler var ya, buzu kırıcı. Büyük mikserler.
Hmm.
Starbucks'ta olanlar. Bende o var mesela. Ben bütün haliyle hepsini atıyorum. iki üç tane de buz koyuyorum. Limonun hatta kabuğunu falan da koyuyorum. Maydanoz, o bu, biraz su ekliyorum böyle su gibi olsun diye. Fız fız çekiyorum onu. İçiyorum.
Bir şey daha çok
B D A iki doğdun. Ha?
bak bir şey daha çok işe yarıyor. Bir bu yarıyor, bir de şey yapıyorum. Yoğurdun üstüne pul biber. Sen yapıyor musun onu?
Pul biber, e, normal şey biber, karabiber, pul biber, bir de zerdeçal.
Aynen. Zerdeçal biber. Onu var ya.
Zerdeçal. Zencefil de koyabilirsiniz. Yağ yakıyor. Spordan önce bir saat önce.
Sen spordan önce, ben yatmadan önce yiyorum onu sabah, yemin ediyorum gidiyor yani.
Spordan önce daha iyi olur.
Spordan önce iki üç kaşık zaten yapıyorsun onu. iki üç kaşık.
Ben bir kase yapıyordum oğlum.
Sen yemek yiyor musun kızım? Seninkisi farklı bir durum.
Yemin ederim. Ben zayıflama ile ilgili, sağlıklı beslenme ile ilgili çok şey biliyorum.
Yani
Gerçekten çok şişmandım çünkü.
ben de. Şişman değildim ama biliyorum.
Kanka şişmandım ben.
Yani
yetmiş iki kiloydum diyorum sana. Beni hayal etsene yetmiş iki kilo. Korkunç.
big girl. I wanna be girl. I wanna be girl.